Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Her gün sizler için birbirinden ilginç itiraflar ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Paylaştığımız itirafların ve hikayelerin lütfen ibret alınması için oluşturulduğunu unutmayalım. Bu yazacaklarım belki de dinleyecek olanlarınızdan bazılarınızın başına gelmiştir. Ancak ben ilk defa böyle hissediyorum. Bu yüzden sizlere yazmak istedim. Ayrılığın ilk zamanlarında böyle hissetmem belki doğal olabilir. Ama bu hissin yeniden belirmesi bana çok ilginç geliyor. Ve ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Daha ayrılalı bir sene oldu ama ben herkese ondan bahsediyorum. İki senelik ilişkimden ayrılalı yaklaşık bir sene oldu. Birbirimize çok değer veren bir çifttik ve arkadaş olarak da iyi anlaşıyorduk. İki senenin yaklaşık bir buçuk senesi gayet güzel giden ilişkimiz sonlara yaklaşınca bizi eskisi kadar mutlu etmemeye başlayınca ve anlaşmazlıklarımız devam edince ayrılmaya karar verdik. Ayrıldıktan sonra bir süre kadar tabii ki en başta iki senelik bir alışkanlık olması sebebiyle fazlaca üzüldüm ve sürekli onu aramaya başladım. Belki bir ay boyunca sürekli etrafımdakilere onu anlattım. İyi veya kötü bir sürü anımızı anımsadım. Ancak bu durum yeniden başıma geldi. Belki de onu tam olarak zihnimden ve kalbimden çıkaralı sekiz dokuz ay olmuştur. Son günlerde yeniden onu yakın çevreme gülerek anlatırken buluyorum kendimi. Bu gülerek anlatmak, onu anımsamak ve özlemek gibi hissettiriyor bana. Yaşadığımız güzel anıları anlatıyorum. Benzer olaylardan örnek veriyorum. Onu mu özledim acaba diyorum. Sonra eve gidip kendi kendime düşünürken ne yaptığımı sonradan farkına varıyorum. Herhangi bir yerde karşıma çıkmıyor veya sosyal medyamda dahi rastlamıyorum kendisine. Bu sebeple bana kendisini bir şekilde hatırlattığını da söyleyemem. Ancak neden onu hala hatırlıyorum ve anıyorum? Bu his ne zaman geçecek? Bu duygu karmaşası ve ona olan özlemim nasıl son bulacak? Ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Bu durum beni çok yıprattı. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim.
İkinci itiraf. Selamlar. Mutlu giden bir ilişkinin içinde ailelerin anlaşamaması ne kadar zormuş. İlişkim ne kadar huzurlu olursa olsun tek başına bizim anlaşmamız yetmiyor. Biz birbirini uzun yıllardır tanıyan ve arkadaşlığı zamanla ilişkiye dönüşmüş bir çiftiz. İki yıllık ilişkimiz süresince annelerimizi bir türlü birbirlerine ısındıramadık. Ciddi bir ilişkimiz olduğu ve evlenmek istediğimiz için birkaç kere ailelerimizi buluşturma fırsatımız oldu. Fakat bu buluşmalarda babalarımız oldukça iyi anlaşırken annelerimiz her sohbette birbirinden farklı fikirler sunmak için adeta yarıştılar. İlk başlarda bu durumu garipsesek de onlarla bilerek paylaşmadık ki durumu iyice büyümesin. Ancak bu durumu erkek arkadaşımla çok fazla konuşur olduk. Hatta bir keresinde ikimiz de kendi annelerimize hak verdiğimiz için bu konu hakkında tartıştık. Sonrasında bunun için tartıştığımıza biz de şaşırdık maalesef. İkimiz de birbirimizin aileleriyle iyi anlaşırken bu sorunun sadece annelerimiz arasında çıkması da bize bir hayli ilginç geliyor. Bir türlü yıldızları uyuşmadığını söyleyebilirim. Bunu anneme sorsam mı bilmiyorum açıkçası. Annem genelde dik başlı birisidir ve bildiğini okur. Enerjisinin uyuşmadığını söylese ne diyeceğim ki zaten. Umarım bu durum her zaman böyle sürmez. Ama belki de biz müdahale etmedikçe durum daha da kötüleşecek. Gerçekten içinden çıkamadığım bu durumu sizlere yazmak ve içimi bir nebze de olsa rahatlatmak, belki de tavsiyelerinizden yola çıkarak sıkıntımı gidermek için bu itirafı sizlere yazdım. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Merhabalar. Ben yirmi sekiz yaşında evlendim. Üç yıl evli kaldım. Evlendikten iki ay sonra hamile olduğumu öğrendim. Hamileyken bile hem dayak yedim hem hakaret işittim. Sonradan öğrendim ki eşim bipolarmış. Bunu bana bir yıl sonra söyledi. Çok konuşan, her şeye karışan bir adamdı. Ailem eşimi istemedi ama hatırıma saygı duydular. Her tartışmamızda annemi arardı. Sorunlarımızı aileme yansıtırdı. Evlendikten bir yıl sonra gemilerde çalışmaya gitti. Öyle ki altı ay gelmediği olurdu. Bu süre zarfında hep aileme muhtaç oldum. Ekonomik sıkıntı çektim. Sonra dayanamayıp ayrıldım.
Ayrıldığımda oğlum üç yaşındaydı. Şu an altı yaşında. Yaşanılan sorunlardan, kavgalardan oğlum çok etkilenmişti. Ayrıldığım ilk yıl çok agresifti. Gerçi şimdi düzeldi ama hiperaktif bir çocuk. Güçlü olmak zorundayım. Ancak bazen çok yoruluyorum. Özellikle de annem en ufak bir gerginlikte senin çocuğun tabii ki ilgileneceksin diyor. Bu laflar çok zoruma gidiyor. Evliliğimizde güzel günlerimiz de oldu. Ama son zamanlarda çok kötü olaylar yaşandı. Şu an anne ve babamla yaşıyorum. Kendimi bildim bileli sorunlarla mücadele ettim. Annemden de babamdan da huzur görmedim. Annem en ufak bir şeyde ağır laflar söyler. Ailem eski eşimle barışmama asla razı değil. Başkasıyla evlenmeyi de göze alamıyorum. Çünkü evliliğin en ağırını yaşadım. Eski eşim ben barışmak istesem hemen barışır. Ama korkuyorum. Cesaret edemiyorum. Bir yandan da oğlumu düşünüyorum. Onu neden babasından ayrı büyütüyorum? Ne de olsa herkes bir şekilde evliliğini sürdürüyor diye düşünüyorum. Sonra barışıp mücadele etsem mi diye çok arada kalıyorum. Gerçekten bir yaştan sonra bazı şeyler ağır geliyor. Özellikle de aileme muhtaç olmak. Yaşadıklarım gerçekten çok ağır şeyler. Lütfen bana bir akıl verin. Ne yapsam oğlum ve benim için iyi olur. Buraya yazma sebebim de benden büyük ablalarım ve abilerimden tavsiye almaktı. Eski eşimle sizce barışmalı mıyım? Yoksa başkasıyla evlenip yeni bir hayat mı kurmalıyım? Tavsiyelerde bulunursanız çok ama çok sevinirim.